Aykut Yılmaz, Milliyet Gazetesi. 15 Haziran'da efendim üniversiteler açılacak. Final sınavları ve mezuniyetler bağlamında siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ek tedbirleriniz olacak mı? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi bununla ilgili biliyorsunuz finallerin üniversitelere bırakılarak gerektiğinde yüz yüze yapılabilmesi şeklinde bir yaklaşım söz konusu idi. Özellikle Haziran'da hem LGS'nin hem YKS imtihanının yapılıyor olması bir hareketliliğe sebep olacağını düşünüyoruz. Bu çerçevede ilave yüz yüze finallerin de yapılıyor olması bu hareketi daha da arttıracağı kaygısı oluştu bizlerde. Bu çerçevede bilim kurulumuzda da bu değerlendirildi. Devamında Yükseköğretim Kurumumuza da bu noktadaki yaklaşım, yani yüz yüze yapılmadan Haziran ayında bu hareketli yoğun bir katkısı, bu hareketliliğin artışına sebep olabileceği LYS ve YKS ilave olarak olabildiğince dijital online bu sınavların yapılması şeklindeki yaklaşımımıza da Yükseköğretim Kurulu Başkanlığımızda aynı gün hızla karar vererek yüz yüze sınavların olmaması şeklinde bir karar alınmış oldu. Ben buradan YÖK Başkanı ve ekibine teşekkür ediyorum. Yani yüz yüze sınavlar olmamış olacak. 2019-20 için dijital online sınavlar yapılmış olacak.